Home Yemek'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle enginar tarifi paylaşacağım. 5 adet enginar için gereken malzemeler: 1 adet büyük boy patates küp küp doğranmış, birazcık bezelye, bir tane büyük boy havuç şu şekilde doğranacak. İsteğe bağlı olarak soğan, 1 su bardağından birazcık az hakiki zeytinyağı, 2 büyük boy portakal suyu, 2 tane limon suyu, birazcık tuz, isteğe bağlı olarak da şeker atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle zeytinyağı boşaltalım. Daha sonra doğramış olduğumuz soğanları birazcık zeytinyağında kavuralım. Soğanlarımız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi patateslerimizi boşaltabiliyoruz. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz. Bezelyeyi ve havucu da boşaltıyoruz. Daha önce haşlamadığımız için bu şekilde yapıyoruz. Eğer haşladıysanız siz enginarla beraber de koyabilirsiniz. Veya bunlardan evinizde yoksa garnitürde de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Zeytinyağını da ilave ediyoruz. Haşlayıncaya kadar bir 5 dakika bu şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Karıştırmayı bırakmayın, yoksa dibine tut. Bu aşamada tuzu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim elimde olmadığı için ben küp şeker atıyorum. Bir yemek kaşığı da normal toz şeker atıyorsunuz içerisine bu aşamada. Arkadaşlar portakal suyunu da boşaltıyoruz. Sıkmış olduğumuz limon suyunu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıp bir 5 dakika haşlanmasını bekleyeceğiz. Enginarları bu şekilde altlarına koyuyoruz arkadaşlar. Ben bütün koymayı tercih ettim. Siz dilerseniz enginarları doğrayıp da koyabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor.
Yerleştirdikten sonra bu şekilde enginarları üstlerine dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Garnitürleri. Yaptıktan sonra yaklaşık bir 20 dakika kadar kapağını kapatıp pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte olursa daha iyi olur. Arkadaşlar ben enginarları bu şekilde ters çevirdim. Bazen iç tarafları diri kalabiliyor. O yüzden siz de bu şekilde yapabilirsiniz. 10 dakikada kaynadıktan sonra enginarlarımız hazır olacak. 20-25 dakika sonra istediğimiz kıvamı elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Portakal suyunu eğer tercihe göre katabilirsiniz. Portakal suyu sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz ama daha çok güzel tat katıyor. Birazcık su koyabilirsiniz arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar aşağı yukarı. Çünkü enginarların daha yumuşak olmasını istiyorsanız bu şekilde tercih edebilirsiniz. Şimdi tenceremizi ocaktan alıp servis tabaklarına alabiliriz. Bu arada isteğe bağlı olarak dereotlarını doğrayıp üzerine atabilirsiniz arkadaşlar. Piştikten sonra dereotu da çok güzel lezzet katıyor. Ancak eşim sevmediği için ben dereotu kullanmıyorum. Arkadaşlar bu şekilde servis tabağına koyduktan sonra soğumasını beklerseniz daha lezzetli oluyor. Şimdiden portakallı enginar tarifimiz herkese afiyet olsun.